Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün topaç nasıl atılır ve ay nasıl sarılır ve atılır onu öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar önemli kısım şu e, en son ipleri şu şekil düğümleyin. Böyle düğüm şey var. Onu öyle düğümleyin. Bak burada da var. En kenarlarında düğümleyin. Çünkü bak ipi açılıyor. Burada bile açılmış mesela. Şimdi arkadaşlar topacımı sarmaya geçelim. Bunu en sona geldi, tamam mı? En sonunda şu yeşilin altı bir yer var. Tabii sizde öyle topaç varsa oraya tutup şu şekil sarıyorsunuz. Ama sıkıca. Tabii ip üstüne gelmeyecek bir şekilde, yoksa olamaz tabii. Bir dakika. Ben tam saramadım şu an. Heh, tamam. Uy. Şimdi en sona geldik. Şu en sona geldiğimizde hangi elinizle yazıyorsanız, yazı yazıyorsanız o parma o parmağı diyorum, o elinizle yapacaksınız. Mesela bu elinle yazanlar bu elinizle yapacak. Bu elinizle yazanlar bu elinle yapacak. Şimdi bu parmağımla iki kez şey yapıyorum. Ben bu elimle yazıyorum. İki kez sarıyorum. Sardıktan sonra böyle oluyor. Ondan sonra topacımı şöyle tutuyorum. Şimdi nasıl at atıp çekeceksiniz? Şu şekil böyle dönüyor. Ucu sivri olanlardan alın ki şey olsun, hızlı dönsün. Böyle de elinize alabilirsiniz. Görüşürüz.